Siemens tam otomatik kahve makineleri Güller ve Günahları sunar.
Ya sen böyle zırt pırt gelecek misin buraya? Fotoğrafını güvenliğe verelim. Bir daha içeri almasınlar seni.
Ne sıfatla? Serhat'ın çakma eşi olarak mı?
Bütün ilklerin mahvoldu değil mi? İlk evlenme teklifin, ilk defa evet deyişin, alyansı parmağına taktığın ilk an.
Sahte evlilik yapmış biri olarak fazla havalandın sen.
Sahte olduğunu bu kadar eminsin yani.
Serhat kızlara neden evlendiğinizi açıklarken ben de oradaydım, unuttun mu?
Yok, unutmadım.
İlklerini feda ettiğin için çok üzgünüm.
Benim de romantik anılarım olmayıversin.
Olsun. Sen bunu hak ediyorsun.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç değilse bu usulüne göre olsun.
Ben Zeynep Tecer. Başlayalım mı?
Bu ne? Nasıl tanıştınız peki?
Kader bizi bir araya getirdi. Tam olarak öyle söyleyebiliriz.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Siemens tam otomatik kahve makineleri Güller ve Günahları sundu.